Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Mesleğimle ilgili konuşalım isterseniz.
Lütfen, çok teşekkürler. Bugünkü konuğumuz kıdemli üst yönetim asistanı Verda Kamhi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Verda Kamhi ben. Öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
yirmi sekiz yılı aşkın bir süredir bu mesleği yapmaktayım.
Çok güzel, çok tebrikler. Daha nice başarılar diliyoruz. Tabii üst yönetimde olunca üst düzey yöneticinin sağ kolu oluyorsunuz. Her şeyi organize ediyorsunuz. Ne kadar önemli bir iş. Peki sizin bu işe başlamanız nasıl oldu? Nasıl karar verdiniz? Biraz anlatır mısınız?
Öncelikle kendimde fark ettiğim e, organize etme yeteneğimin bulunması, toparlayıcı ve araştırmacı olmam gibi özelliklerimin olması sebebiyle bu mesleğe ve bu sektöre adım atmaya karar verdim.
Hı hı. Şahane. Organizasyon çok önemli. İş takibi, değil mi?
Kesinlikle.
Önemli bir yetenek bu.
Kesinlikle.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Bu işe başlama ve bu sektöre tercih etme nedenlerimden ilgilendiren çoğu işi yapmaktayım. Bunlar ajanda yönetiminden sorumlu olmak, yöneticinin kurum içi ve kurum dışı toplantılarını koordine etmek, iç ve dış iletişimin sürdürülmesi, şirket ve yönetim kurulunun gündeminin düzenlenmesi, toplu toplantı materyalleri konusunda yardımcı olmak, hazırlık, baskı ve çeviri gibi, toplantılarda, konferans görüşmelerinde gerektiğinde not alarak veya sunumlar sırasında genel yardım sağlamak, seyahat programlarını organize etmek, basın, T V programlarını, röportajlar gibi yöneticinin P R çalışmalarında iletişim ekibiyle birlikte çalışmak, toplantılarda yapılan görüşmelerin ve paylaşılan bilgilerin gizliliğinin korunmasını sağlamak, üçüncü şahısların ve iş ortakları ile diğer misafirlerin ağırlanmasında şirketin temsilcisi olarak harekete geçmek, üst yönetim ve çalışanlar arasında sorun çözücü tavırla köprü olmaktır.
Şahane, ne kadar güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir acaba?
Evet. E, profesyonel hayat, hayat e, uyum içerisinde yöneticinin yerine koyarak inisiyatif almak ve aldığım kararları uygulamaktır.
Proaktif bir yaklaşım, ne kadar güzel, harika.
Evet. Her zaman pozitif yaklaşım ile üst yönetim ile olan iş süreçlerinin akıcı hale getirerek ekiplere yardımcı olmaktır.
Şahane, ne güzel. Pozitif düşünce gücü son derece önemli. Ne kadar pozitif yaklaşırsak iş o kadar güzel, su gibi akar gider, değil mi?
Akıyor.
Çok önemli.
Kesinlikle.
Pozitif yaklaşımı her zaman koruyalım.
Kesin.
Güzel bir tavsiye bu. Peki bize geleceğe dair firmanızın vizyonundan bahseder misiniz?
Tabii. N N Türkiye, Hollanda, Avrupa ve Japonya'da faaliyet gösteren Hollanda merkezli sigorta ve emeklilik şirketinin bir parçasıdır.
on iki yılı aşkın bir süredir Türkiye'de varız. Hayat sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası ve emeklilik satıyoruz. Amacımız müşterilerimize olağanüstü müşteri deneyimini sağlamaktır. Ben ise Türkiye'den sorumlu C E O ve C F O ile çalışmaktayım.
Şahane, ne güzel. Peki kimler bu mesleği yapmalı, yapmak için hangi özelliklere sahip olmak lazım? Biraz anlatır mısınız?
Evet, e, bu mesleği yapanların öncelikle disiplinli olması şart. Organize etme yeteneği yüksek, detayları düşünen ve detaylara hakim, inisiyatif kullanabilen, acil durumda aksiyon alabilen kişiler bu mesleği yapabilir.
Harika, çok güzel bir tavsiye. Hollanda Türkiye'de en fazla yatırım yapan ülke. Eee, dolayısıyla ilişkilerimiz son derece gelişmiş, eee, durumda. Sizin iş içeriğinizden biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, N N Hayat Emeklilik olaraktan bahsetmiş olduğum gibi size de N N Hayat Emeklilik Türkiye'de hayat sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası ve emeklilik satıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben şahsi olarak Türkiye'nin genel müdürü ve finans grubu başkanıyla beraber çalışmaktayım ve onların bütün işlerini koordine etmekteyim.
Çok güzel. Harika. Sigortacılık da ülkemizde artık, eee, çok önem verilen bir sektör. E, tabii Batı'da biraz daha önem veriliyor. Herkes sigorta yaptırır. Sağlık sigortası, hayat sigortası, evini, sahip olduğu bütün eşyaları sigortalar.
Evet.
Bireysel emeklilik olur, eee, hayat sigortası olur. Fakat ülkemizde de son zamanlarda çok anlaşıldı, eee, ve, eee, sigortacılık sektörü de lokomotif sektörlerden biri.
Kesinlikle.
Eee, o açıdan siz de ülkemizle, eee, Hollanda arasında güzel bir köprü kuruyorsunuz, uluslararası işler yapıyorsunuz.
Evet.
Son derece önemli bir sektör bu. Eee, bir kez daha gündeme getirdik, eee, izleyicilerimize hatırlattık.
Kesinlikle.
Eee, burada da bir farkındalık, eee, oluşturduk.
Oluştu.
O konuda, eee, güzel bir açıklama oldu.
Evet.
Eee, peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Tabii. Ee, asistan yöneticisinin yansımasıdır. Sağ koludur. Asistan giyimi, görüntüsü, duruşu, ses tonu ve konuşma tarzı ile yöneticisini yansıtır. Paralel olarak kurumun ve yöneticisinin itibarını yansıtır. Hangi mesleği ve işi seçersek seçelim, günün sonunda işimizden keyif almak, sahip çıkmak, mutlu bir insan olmak adına başarının anahtarıdır. Yöneticilerime ve buradan kıymetli aileme Desteklerinden ötürü teşekkür ederim.
Şahane, ne kadar güzel. Siz gerçekten de orada, eee, yöneticiyi temsil ediyorsunuz. O kadar önemli bir misyon ki bu. Onun, ııı, dışarıya açılan yüzüsünüz.
Çok doğru. Çok doğru.
Eee, önemli bir, eee, görev gerçekten. Eee, siz de senelerdir layıkıyla yapıyorsunuz. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Bugünkü konuğumuz kıdemli üst yönetim asistanı Verda Kamhi'ydi.
Teşekkürler.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.